Gibi onlar da şey yapsaydılar belki bu kadar şey olmayacaktı onlar.
Yerleşemeyecekti.
Tutunamayabilirlerdi İngilizler. Nereye kadar bir başka bir tarafa gidersen.
Şimdi işte o 30'lar artık ya da şöyle diyelim, bu Müslim Lig, Müslüman Birliği, Kongrenin kurulması. Çünkü Müslüman Birliği'nin kararıyla Pakistan kurulacak.
Hı hı.
O aşamaları biraz da bize özetlerseniz. İkinci bölümde de şu anki mevcut durumla ilgili şey yaparız, konuşuruz.
Aslında biz çok az konuşup da çocuklar soru sorsaydılar belki daha iyi olurdu ama bu açıldıkça açıldıkça gidiyor.
Ayrıca
Hı?
Hı hı.
Yeter diyebilirsiniz. <laughs> Veya anlıyoruz, anlamıyoruz da bir şeyler konuşabilirsiniz.
Bu kısım şey önemli çünkü hani biz çünkü bu şu anki gerilimi yürütebilmeleri için belli bir taban bulmaları lazım. Hani buna sosyal boyutta bir destek olması lazım ki bu gerilimi hani canlı tutabilsinler ama neden buna ihtiyaçları var?
Çok çok uzun. Ben buraya şey oraya yaklaştırmak için şöyle söyleyeyim.
O
Neyse bir şekilde İngiliz yerleşti ve iyice ezdi. Hele Müslüman iyice ezildi. Müslüman ondan önce siyaset Müslümanın elindeydi. Ticaret Müslümanın elindeydi. Eğitim sistemi kuran ve yürüten Müslüman idi. Hindistan'ın dili olarak her ne kadar Müslüman arasında Urduca bugün denilen dili hakim olduysa da Hindistan boyu ama devlet dili Farsça ve hukuk dili Arapçaydı. Yani bu Arapça ve Farsçanın yani Müslüman İslamiyet'in ağırlığını da gösteren bir şey. Edebi dili olarak Farsça ve hukuk dili olarak Arapça deyimlerle, Arapça terimlerle devam eden bir sistem idi. İngilizce falan zaten yoktu. Şiirler o yüzden İkbal'ın, Muhammed İkbal'ın şiirlerine bir baksanız belki yarısından fazla Farsçadır. Yani o yüzden çünkü Farsça dili çok edebiyatı çok hakim idi. Bu Müslümanların bu İngiliz'in yerleşmesiyle bu lağvedildi ve tamamıyla terminoloji de değişti. Bütün yani hükümet dili de İngilizce oldu ve hukuk dili de İngilizce oldu ve İngiliz hukuku sistemi değişmiş oldu.
Hukuk sistemi de değişti.
Bunu İngiliz çok ezerek şey yaptığı için bir 50 seneye yakın diyelim zaten kimse ses çıkaramadı. Yani artık Müslüman kitle karşı çıktığı için yani o zaman diyelim ki Hindistan boyu bu bütün alt kıtada 100 bin cami varsa demek ki en azından bir 100 bin hoca vardı.
Evet.
<laughs> Değil mi? 30 bin civarında okul, eğitim sistemi içinde okul söyleniyor. Her okulda veya o zamanki okul diyelim veya medrese diyelim 5 tane de hoca, öğretmen vesaire desek 150 bin bunlar yani yüz binlerce eğitimci ve din adamları bunlar hedef oldu ve çok sayıda şehit edildi.
Hı hı.
Geri kalanlar da kaçmak ve korunmak yani gizlenmek zorunda kaldılar. Camiler boş oldu. Dini eğitim sistemi yok oldu ve çok ciddi bir sıkıntı yaşandı. Eğer tekrardan gizliden gizliye medreseler kurmasaydılar bugün yani Orta Doğu, Orta Asya neyse veya Rusya'nın etkisi altındaki Müslüman coğrafya nasıl dinden uzaksa Hindistan'da öyle olacaktı. Ama Hindistan'daki alimler, Hindistan'daki din önderleri pes etmediler. Bu çok özel bir konu. Bunu ben bunun için de azıcık söyleyip geçmek istemiyorum. İsteyenler bunun için ayrı bir oturum istesinler. Çok ciddi bir şey. Yani Hindistan'da dini, Hint alt kıtasında bugün dahi, bugün din bilhassa şey olarak çıkan kitapları, yani yıllık olarak dini kitapları, tefsirleri, hadis konusunda mesela bugün dünyadaki bütün kıtalar, bütün Müslüman coğrafyası hadis konusunda Hindistan, Hint alt kıtasına, Pakistan, Hindistan'a bakar.
Oradaki referans.
Yani o kadar o referans şu an o. Yani onlar ne diyor? Yani Araplar kesinlikle ikinci planda bu konuda.
Zaten orası hani sözünüzü kestim şey olarak da hani Anadolu'ya işte o Sufi akımların gelmesi orası çok mümbit bir bölgeymiş demek.
Vesaire. Evet. Yani onu yani benim burada demek istediğim İngiliz onu yok ettiği halde tekrar bugün yani son asırda tekrar yine birinci noktada nasıl gelmiş?
Hmm,
Bunun için yani ilgilenen olursa ayrıca bir yarım saat, bir saatlik bir şey konuşmak lazım.
tamam not alalım.
Neden? Çünkü bir zamanlar bu İstanbul'da yani öyle hilafet makamıydı.
Hı hı.
Burada din ilmi eksik olur mu?
Evet.
Ama bugün yok kadar az. Yani bugün Delhi Hindu'nun altında Delhi kadar yok.
Tamam mı? Yani Lahore veya Pakistan'daki bir Karachi gibi zaten düşünülmez. Ama bir Hindu'nun işgal altındaki bir bölge kadar da yok burada. Neden orada o da yine birinci noktaya nasıl çıkabilmiş onun?
Devam.
Peki bu siyasal açısından dünyada işte Osmanlı'nın Batı ile olan problemler veya savaşlar, Balkan Savaşı, şu su falan filan yaparken İngiliz Fransa ile yarışırken dünyada sömürgecilik açısından birbirine karşı bir sürü yerlerde yani birbirine karşı savaştılar. Ve İngiliz dünyada bir sürü yerlerde değişik cephelerde cepheler açmak zorunda kaldığı için Hindistan'da da onu birazcık zafiyet geçirdi.
Hı.
Ve o zafiyeti gören siyasetçilerimiz diyelim, önderlerimiz diyelim, orada bir kıpırdama yaptılar. Orada İngiliz'e karşı ses çıkarmaya başladılar. Ve bilhassa İstanbul işgal edilecek, Türkiye yani o zamanki Osmanlı zarar görecek ve buna Batı birlikte Osmanlı'ya karşı savaş vermeye kalktığı zaman Hindistan'daki Müslüman şahlandı. Ve Hilafet Harekat diye, Tehrike Hilafet diyoruz biz ona. Hilafet Hareketi diye bir hareket başlattı. Bunu yine oradaki Hindu başlatacak değil ya.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki veya Osmanlı'nın elindeki hilafeti kurtarma Gandhi'nin işi değil ya.
Hı.
Yani kim başlattı? Bunu yine Müslüman önderler. Yani o Müslüman liderler bunu orada o şekilde başlattılar ki çok acayip şeyler var. Mesela şey diyor, eğer İngiliz eğer İstanbul ve İzmir eğer zarar görürse biz Hindistan'da İngiliz'e barındırmayız.
Hı.
Halbuki zaten hükümet o.
Hı.
Devlet İngiliz. Ama alttaki tebaa diyor ki tamam biz güçsüz neyiz? Ama biz kendi köleliğimizi kabul etmişiz ama oraya eğer işgal etmeye kalkarsan canımızı veririz, seni burada barındırmayız. Ve çok acayip bir şey, iki tane delege gönderiliyor. Yani sen hükümet değilsin, bir şey değilsin, kendin işgal edilmişsin ama onun içinden de iki tane delege bu diplomatik bir atak yapar gibi. Birisi Amerika'ya gönderiliyor, birisi İngiltere'ye gönderiliyor. İngiltere'ye giden lider şey diyor ki orada, bana burada mezar için yer vereceksiniz. Ya İstanbul'a girmekten vazgeçeceksiniz ya bana burada bir mezar için yer vereceksiniz. Ben geri Hindistan'a gitmem ve sizi de orada barındırmam. Tamam mı? Yani bu şekilde bir şey ve bu hilafet hareketi 1900'lü ilk yıllarda başlıyor. Fakat 1923'te yani Türkiye'deki değişim diyeyim, Osmanlı'nın yıkılışı ve sonra o ara mutlaka bilirsiniz Hindistan'dan çok Hindistan Müslümanları çok sayıda insan da buraya geldi savaşlarda, Kurtuluş Savaşı'nda işte şeyde
Yardım topladı.
yardımları vesaire bütün çalışmalar yapılırken ama bunlar hepsi aslında deniliyor ki Osmanlı'ya veya Türklere yardım edildi. Aslında bu yardımın altında bir sebep var. O sebep hilafet idi. Çünkü hilafet herkese ilgilendiren bir şey. Bütün Müslümanları, bütün dünyadaki Müslümanları ilgilendiren. Hindistan'daki Müslümanları da o ilgilendiriyordu. Ama o kadar çabalar, o kadar çalışmalar, o kadar yardımlar. Mesela sizin profesörlerden birisi şu an herhalde bir Bilecik Üniversitesi'nin herhalde rektörü. İsmi aklıma gelmedi. O kendi kitabında şöyle şey yazıyor. Bir İngiliz'in şeysini almış oraya. İngilizce diyor ki bir baktım Hindistan'da bir kentten bahsediyor. Her akşam ortaya bir çarşaf seriliyordu ve konuşmalar yapılıyor. Ve konuşmalar sonunda işte yardımlar, herkes paralar oraya atıyor. İşte İstanbul'daki hilafeti, İstanbul'daki işgali olmasın diye bir çalışma yapılıyor. Ve diyor ki birdenbire baktım bir gürültü koptu. Baktım bir kadın elinde bir çocuk. Can havliyle bir o tarafa koşuyor, bir o tarafa koşuyor. Diyor ki yok mu bir Allah'ın sevdiği kulu? Bu çocuk benden satın alsın. Osmanlı'ya para göndereceğim. Çocuğunu satmaya kalkıyor. Tamam mı? Ve bu şekilde bir orada bir çalışma yapıldı.
Asım Özcan galiba Bilecik Üniversitesi Rektörü.
Rektör ha.
Aynen.
Ha.
Panislamizm kitabında geçiyor zaten.
Ha, ha, ha.
Tamam.
Tamam tamam. Ben bugün kafam yorgun ya diyorum isimler aklıma gelmiyor.
Estağfurullah.
Doğru, doğru.
Özcan'ı hatırladım.
Özcan Hoca. Yani bu kadar ileri gidiliyor Osmanlı'yı kurtarmak için, hilafeti kurtarmak için. Ama sonra 1920'li yıllarda, 24-25 derken bakıyorsun ki hilafet kendi elleri orada yok oluyor.
Bu orada bir çok ciddi bir darbe olmuş oldu. O hilafet hareketi oradaki Müslüman kitleye. Yani beli kırıldı. Yani bunu belki bu şekilde <laughs> konuşmak yani Türkiye'de konuşmuyoruz genelde. Sizlerle konuşuyoruz. Bu çok ağır bir şey oldu Hint Müslümanlar için. Bu kadar uğraşırken kendi elimize ile bunu şey yok ediyoruz. Sonra birkaç sene böyle sessiz, yeis, üzüntü, sıkıntı içerisinde geçiyor. Ve o ara İkbal gibi bazı derin düşünce sahibi insanlar bir bakıyorlar ki bu hilafet hareketi diyerek birkaç sene içerisinde Hint alt kıtasında başlatılmış olan bu canlanmış olan bu kitle bunu böyle yok edilmemesi gerekiyor. Bunu farklı bir şekilde kullansak bu güç yine fayda verir. Ve bu sefer bunu hilafet movement, hilafet hareketini Hindistan kurtarma hareketine çeviriyor.
Hmm.
İngiliz'e karşı ve işgale karşı o yine canlandırılıyor. Tamam mı? Aslında o yüzden Hindistan'dan İngiliz'in atılmasında lider her ne kadar filmlerle vesaireyle Gandhi gösterildiyse de asıl o hareketi tekrar bu şekilde devşirip İkbal'ın çalışmasıyla, konuşmalarıyla ve Mevlana Azad'ın konuşmasıyla bir sürü değişik
Hatta Kelam Azad onun
Aha, Azad ha. Abul Kalam Azad.
Ebul Kalam Azad bir Hindistan şey İngiliz mahkemesinde savunması da var galiba.
Ha. Evet, çok ciddi bir savunması var.
Baya böyle güçlü ve onu çok YouTube'da falan onu bulabilirsiniz arkadaşlar.
Onu bulursanız okuyun yani onu şeyler. Aha, onu okuyun.
Şeyde gönderebiliriz de.
Yani şeyi
Ebul Kelam Azad.
Abul Kalam Azad.
Ama tabii gerçi Türkçe altyazılı da olabilir. Bakayım ben.
İngilizce herhalde orada geçiyor.
İngiliz mahkemelerinde savunmaları var.
Ha.
Çok Türkçe hatta o dönem çevrilmiş bazı İslami dergilerde.
Yoksa Türkçe'ye çevirin onu yani şey birileri çevirsin.
Hı hı.
Ve o mahkeme neydi? Niye yapıldı? Oradaki savunması nasıl, sonuç ne oldu vesaire onu bir bakarsınız çok şeyler anlarsınız.
Hı hı.
Yani bu da şey gösteriyor ki İngiliz'in Hindistan'dan atılması, tekrar bağımsızlık kazanmasının içinde en büyük rolü bu hareketin olmuştur.
Hı
Ve bu hareketin önderleri de Müslümanlar. O yüzden Gandhi değil, Müslüman hareketi, Müslüman önderleri bunu önderliği yapmışlar. Ama hilafet harekette Gandhi'nin de bir ara rolü görünüyor. Onu da şöyle Türkiye'deki işte kendi coğrafyanın dışındaki bir yerde kendi kitlesini ilgilendirmeyen, kendi dininden olmayan bir hilafet, İstanbul merkezli bir hilafeti Gandhi'ye ne ilgilendirir? Ama aslında şöyle ilgilendiriyor. Hindistan içinde Hindistan kaynıyor. Bir siyasal bir hareket başlanmış ve Müslümanların önderliğinde başlanıyor ve bir Hinduların çok önemli bir lider saf dışı kalmış oluyor.
Ve o orada liderliği kaybederdi. Yani yarın söz sahibi olamazdı. O yüzden o da evet biz de destek veriyoruz diyerek işin içine giriyor. Sonra da bu iş ters şey olmaya başlayınca da yine kayboluyor. Yani bir müddet içinde görünüyor, sonra yine kayboluyor. Neyse Hindistan'daki bu hareket şimdi İngiliz'e karşı bağımsızlık hareket haline geliyor. Tabii orada bağımsızlık tamamıyla sadece Müslümanlara ilgilendirmediği için tüm kitle yavaş yavaş ve orada Gandhi'nin rolü de çok önemli. Yani Gandhi ve onun arkadaşlarının rolü de çok önemli. Hindu nüfus zaten sayı olarak daha fazlaydı. O yüzden onun rolü çok önemliydi. Çok şey. Ve bu hareket sonra 47'de başarılı olup İngiliz'in oradan çıkması için sebep oluyor. Tabii burada İngiliz'in bu cephelerde meşgul olması, Osmanlı ile savaşında meşgul olması, Fransa ile boy ölçmeye kalkışma vesaire değişik yerlerdeki şeylerden orada zayıf kaldı. Ve en son nihayet olarak şey gördü ki burada tutunma artık zor olacak. Oradan kaçırabildiği her türlü mal, mülk vesaire zaten nakletmişti Avrupa'ya, İngiltere'ye.
Evet.
Geri kalanları da toplayıp en son kararıyla 1947 14 Ağustos 1947'de İngiliz orada kendi hükümdarlığını sonlandırıyor.
Sonlandırıyor. Bu arada Pakistan ve Hindistan oluşuyor. Bir hocam 5 dakika falan şey yapalım, verelim.
Ve burada bir şey söyleyeyim ve ara verelim. Bu son yıllarda İngiliz çıkmadan önceki 10 senelik bir dönem de çok önemli. Orada İngiliz tamam çıkacağı belli oldu. Söylemeye de başladı. Çıkacağım. İşte bugün nasıl Amerika ben Afganistan'dan çıkacağım diyor ama hala orada. O zaman yani yerel o şeyler seçimler yaptırdı.
Hı hı.
Ve o seçimlerde baktı ki Hindu nerede kazandıysa orada hemen Müslümanlar üzerinde zulüm başladı. Mesela okullarda Bande Mataram diye onların bir Hindu şey var, marş diyeceğiz. Müslümanların itikadi açısından doğru olmayacak bir şey. Onu farz kıldırıyor sabahleyin <laughs> okuması. Ve bir sürü şeyler onun içinde koyuyor ki ona belli oluyor ki biz İngiliz'in işgalinden çıkıp Hindu'nun kucağına düşeceğiz.
Hindi.
Ve Müslüman bu sefer Hindu tarafından ezdirilecek. Onun üzerinde Müslümanlar İkbal mesela şey diyor, biz zaten farklı bir milletiz. Hindu farklı bir millettir. Ve iki millet nazariyesi, teorisini ortaya koyuyor. Ve o bu sefer onun üzerine çalışılıp 1947'de ayrılırken Cinnah'nın, Muhammed Ali Cinnah'nın liderliğinde Müslümanlar bir taraf, Gandhi'nin liderliğinde de Hindular bir taraf. Bu iki parça olarak ayrılıyor. 1947 14 Ağustos'ta Pakistan önce ayrılıyor. Ertesi gün Hindistan ilan ediliyor.
İlan edildi. Çay kahve falan molası.
İki nazariye, iki millet teorisi.
İki millet teorisini onu şey yapalım.
Bunun teorinin aslında geçmiş tarihi baksak biraz ters gibi geliyor. Yani Babur Şah'ın torunları Humayun, işte Cihangir, Aurangzeb vesaire varken, iktidar Müslümanların elinde varken Hindu Müslüman beraber yaşıyor. Ama ne zaman İngiliz geliyor ve 100 sene, 90 sene sonra İngiliz çıkarken o zaman Müslümanlar diyorlar ki yok, biz haklıyız, biz ayrı bir milletiz, biz ayrı bir memleket isteriz. Niye? Yani az önce kısaca söylediğim gibi Müslümanlar iktidardayken ister İstanbul iktidarında, yani İstanbul, yani Fatih'in fethinden sonraki şeyde görüyoruz ki Müslümanların elinde iktidar varken Havra ve kilise rahat. Ama orada daha Hindu'nun eline geçmeden, Hindistan tamamıyla geçmeden sadece bölgesel seçimlerde 8-10 bölge onların elinde, 10-15 bölge onların eline geçti. 3-5-6 tane Müslümanların eline geçti. Bir bakıyoruz ki onların eline geçmiş olan yerel seçim yani dediğimiz şeyde bile Müslüman hemen ertesi bir ay geçmeden, 2 ay, 5 ay geçmeden sıkıntıya düştü. Bu eski sisteme göre ülke yönetimi fetihlerle, yani kim fethetmişse o yönetiyordu. Osmanlı buraya fethettiği zaman bir orduyla gelmiş almış ama buranın tebaa Müslüman değildi ki önceden. Ama o az gelen kitle çoğu hükmederdi. Yani sistem dünyada öyleydi ama yeni sisteme göre seçim olacak. Seçimde de sayı önemlidir. Sayıya göre Babur Şah'ın torunlar az. Ha? Müslümanlar yani az. Hindu iktidar olacak ve Hindu'nun iktidarda da Müslümanın iktidarda Hindu'nun muhabbeti, Hristiyanın, Yahudinin bilmem neyin serbestiydi. Ama Müslüman, Hindu'nun elindeyken geçer geçmez Müslüman hemen sıkıntıya düştü. Onun eğitimini de el attı. Bu okutulacak, bu okutulmayacak, bunu okumak zorundadır, bunu öğrenmek zorundadır vesaire şey koyarak Müslümanların çocuklar Hindulaşacak mı acaba? Yani böyle bir sıkıntı görüyoruz. Bunu belki de bizim dinimizdeki Kur'an-ı Kerim'in Estağfirullah, la ikraha fid din, yani dinde zorlama, zorla kimse Müslüman etme, yani dinde zorlama yoktur diye farklı bir yere geçiriliyor.
Dinde zorlama yok. İsterse Müslüman olup da her şey yapar. Öyle değildir aslında. Dinde kimseye zorla Müslüman etmek yoktur. Yoksa İslam dininin kendine göre bir sistem var. O sistemin içindeki Müslümanlar bazı zorlamalar kabul etmek zorundadır. Yani madem İslamiyet kabul ettiysen bunu da yapmak zorundasın veya böyle yaşamak zorundasın diye bir o Müslümanın kendi kabuliyeti ile olan bir zorlamadır. O farklı bir şeydir. Ama la ikraha fiddin, kimseye zorla Müslüman edemezsin, kabul ettiremezsin. İkna edeceksin ancak. Olursa kabul ederse Müslümandır, senin camiasına girer. Bu herhalde şeyi İslam iktidarı alttaki tebaayı, gayrimüslim tebaayı da zorlamıyordu. Ama Hindu bunu tam tersini orada göstermiş. İlk yani daha İngiliz gitmeden, daha İngiliz'in merkezi hükümeti İngiliz'in elindeyken bölgesel seçimlerden hemen sonra bu ortaya çıktı. Ve bunu görünce de bu yaşam sıkıntılı olacak bundan sonra. Ve iki farklı yaşam şekli var ortada. Bu yaşam şekli itibariyle iki farklı millet var yani. İki milletin de çok değişik, mesela bayram geldi, Müslüman için inek kesmek ne kadar sevap, ne kadar büyük bir şeyse o ötekinin de can damarını kesiyorsun. <laughs> Yanlış bir bilgiyle de olsa onu kutsalını yani yok ediyorsun.
O onun değil. Evet.
Bu kadar ters bir şey var. Sonra Gazneli Mahmud'un seferleri, bizim Gazneli Mahmud bir şey kahraman, onların için bir işte onlara yok etmiş olan bir, onların mabedini yıkmış olan bir düşman. Yani bir sürü açıdan bakıyoruz ki Hindu ile Hindu'nun iktidarında olan yaşamı zor olacak. Çünkü yaşam şekilleri farklı. Birbirine iç içe geçemiyor. Kendi ayrı ayrı mahallede ayrı ayrı şekilde Müslümanlar iktidarında iken yaşamak farklı bir şey. Ama bu benimkini yapacaksın demeye kalkıyorsa bu çok farklı bir şey. Bununla bu beraber olunmaz. Bu orada dediler ki bu milletler iki millette farklı yaşam şekline sahip millet. O yüzden iki millet farklı bir millettir. İkbal bunu ortaya koydu ve herhalde bunu sormaya çalıştınız.
Evet. Biraz da buna ulus devlet sisteminin de katkısı var ama değil mi hocam? Yani şöyle mesela eski yönetimlerde işte o, hani resmi dil herkesin tek bir dil öğrenmesi şartı.
Hı hı.
Hani dediniz ya işte devlet dili Farsça, hukuk dili Arapça.
Hı hı.
Hani biz şu andan baktığımız için çok hayal edemiyoruz belki o sistemi ama işte halk arasında konuşulan Urduca.
Yani yani o
Ama ulus devlet sisteminde işte hani tek bir dil, tek bir ırk, tek bir.
yani kurulacak olan devlette her şeye böyle tekilleştirme doğru gidecekti.
Hı hı.
Ve burada Hindu'nun hakimiyeti zulümle ve zorla devam ettirme şekliyle zora sokacaktı.
Evet.
Kesinlikle bu sadece dil meselesi değil, her şeyde. Ve de 90 yıllık İngiliz iktidarı içerisinde Hindu çok ön plana gelmişti. Müslüman direniş ve kabul etmeme ve İngiliz'i oradan atmaya çalışmayla 50 sene, 40 sene, 30 sene ilk yıllar geçirmişti. Ve o yıllar içerisinde Hindu her açıdan ticaret Hindu'nun eline geçmişti. Siyasal yapılar, bürokrasi Hindu'nun eline geçmişti. Eğitim sistem Hindu'nun eline verildi. Buna benzer başka ne yani güç olarak, kuvvet olarak ne sayılabilirse çoğunda Hindu hakimiyeti vardı. İngiliz çıktığı an o hakim olacak. Ve o da ilk seçimde bu böyle bir yüz gösterince belli oldu ki biz İngiliz'in elinden çıkıp onun kucağına düşeceğiz ve bu sefer bilmiyorum nasıl ezecek.
Hmm.
Ve onu düşünerek bir grup Müslüman önderlerden bunu kabul etmeyelim. Yani biz ayrı bir yapı olalım. Tabi burada yine Müslüman önderlerden bir grup da buna karşı çıktı. Onun da getirmiş olduğu deliller, getirmiş olduğu şeyler çok sağlam. Mesela Hindistan çok büyük bir memleket. Bunu Pakistan diye bir yere ayrılıyorsun. Her yerdeki Müslüman kalkıp buraya gelebilecek.
Hı hı.
Zaten coğrafi olarak şu bugünkü Pakistan ağırlıkla Müslümanlar buradaydılar. Ama bugün eğer 500 milyon Müslüman Hint alt kıtasında sayarsak, bunu eğer 300'ü yukarıda ise Bangladeş ve Pakistan, bugünkü Pakistan bölgesinde 200'ü de aşağıda. O aşağıdaki hepsi gelemeyecek. Onlardan 50 milyon kalkıp gelse de 150 milyon gelemeyecek. Bunlar ne olacak? Bunlar senin Hindu'dan korkuyorsun. Bunu iktidar bunun eline geçince bu ezecek de o az kalmış olanlar nasıl edecek? Bunların geleceği ne olacak diyerek o yüzden biz içinde kalalım, direnelim ve içinde beraber olarak yarın için bir şeyler program yapalım diye bir ikinci bir fikri öyleydi. Tabii o sonra onlar başaramadılar. Ayrılmak isteyen düşünce hakimiyet oldu. Herhalde bu ve Pakistan kuruldu.
Pakistan kuruldu. Tamam.